Kitabiyat Vizyon'da bu hafta ziyaretçilerine internet üzerinden kitap satış hizmeti veren kitapyurdu nokta com'a konuk oluyoruz. Sitenin kurucusu Sadi Kizir'le yaptığımız söyleşide ağırlıklı olarak kitap satışı, internet ve güvenlik üzerine durduk. Şimdi internet üzerinden kitap satın alırken sizin de merak ettiğinize inandığımız soruların cevaplarını getiriyoruz ekranlarınıza. Sadi Bey, bize ilk olarak kitapyurdu nokta com'un kuruluş öyküsünü anlatır mısınız?
Kitapyurdu seksen beşten beri Cağaloğlu'nda kitabevi, yayınevi, dağıtımcılık, matbaacılık, bilişim alanında faaliyet gösteren Repar Tanıtım Limited Şirketi bünyesinde kuruldu. Ee, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında sitenin ön çalışmalarına başlandı. iki bin yılında internet kitapçının sloganı ile sanal dünyada yerini aldı. beş yıldır, beş buçuk yıldır da faaliyetlerine devam ediyor.
Sadi Bey, sizce diğer ülkeleri de göz önüne alırsak Türkiye'de internet üzerinden kitap alımı ne düzeyde?
Türkiye'de e, internet kullanım oranı son araştırmalara göre yüzde on üç civarında. E, fena bir oran değil. Belki biraz daha gelişmesi lazım ama son e, Telekom'un A D S L atağıyla hızla artıyor bu oran. E, ve insanlar A D S L bağlantısıyla birlikte eskiden e, telefon hatları üzerinden internete bağlanırken her bağlandıkları süre onlar için bir maliyet olduğu için çok dikkatli davranıyorlardı. A D S L'de böyle bir sınırlama yok. Gönül rahatlığıyla diledikleri kadar internette gezinti yapabiliyorlar. Alışverişlerini de çok rahat yapabiliyorlar. Ee, bunun çok daha artacağına inanıyoruz. Özellikle A D S L'le birlikte. Ayrıca Türkiye, e, Türk insanı aç, yeniliklere çok açık bir e, milletiz. Bu cep telefonunda da çok açık bir şekilde orta gözüktü. Çok hızlı bir şekilde dünyanın en fazla e, cep telefonu kullanım oranına sahip ülkelerden birisi haline geldik. İnternette de e, bu olabilecek, e, olabilme ihtimali yüksek bir şey internet içinde. E, fakat şu an internet üzerinden alışveriş internet kullanımı kadar e, hızlı gelişmiyor. Sebebi de kredi kartı kullanımında e, insanların tedirginlikleri. Bu tedirginlikler de aşıldığında, ki biz bunları e, aşmaları için yüzde yüz güvenebilecekleri yöntemler geliştirdik ve e, kullanıcılarımıza, müşterilerimize sunuyoruz. Fakat insanlarda hafif bir tedirginlik yine var. Bu tedirginlik aşıldığında internetten alışverişte çok büyük patlamalar yaşayacak.
İnternet üzerinden kitap satışı yapan sizin gibi birçok internet sitesi bulunuyor. Peki sizi diğer sitelerden ayıran en büyük özellik nedir?
Kitapyurdu nokta com sadece satış yapan bir sitede değil, aynı zamanda bir kültür, e, kültürel buluşma platformu olma iddiasını da sürdürüyor. E, bizde şu an seksen bin civarında kitap veri tabanımızda var. kırk binin üzerinde de bu kitaplarla ilgili yorum var. Yani bu kitapları satın alan kitapkurtları diyoruz biz onlara, müşterilerimiz. E, o kitaplarla ilgili yorumlar yapıyorlar. Bunlar sitede yayınlanıyor. Herkese açık şekilde e, diğer kitap alacak olan kişiler de bu yorumları okuyarak e, kitabı alıp almama konusundaki kararlarını pekiştirebiliyorlar.
Size göre kitapyurdu nokta com'a salt ticari işletme gözüyle mi bakmalıyız? Yoksa sitenizin aynı zamanda bir kültür portalı var mı?
Kitapyurdu nokta com e, bir açıdan ticari işletme tabii ki. Biz buradan e, satış yapıyoruz, para kazanıyoruz. Ama e, salt bir e, ticari işletme olarak da bakmıyoruz. Birçok e, kazan, para kazanmaya yönelik olmayan işlerimiz de var. İşte yorumlar gibi, e, sahaf bölümümüz gibi ki o bölümde insanlar e, satın aldıkları, okudukları kitapları ya da ellerindeki eski kitapları diğer kitap e, meraklılarına satabiliyorlar, duyurabiliyorlar, oradan alabiliyorlar. Bunlardan biz hiçbir gelir elde etmiyoruz. E, böyle faaliyetlerimiz de var.
Sitenizde üyelerinize ve ziyaretçilerinize yönelik birçok kampanyanız olduğunu biliyoruz. Biraz da bunlardan bahseder misiniz?
İnternette alışveriş yapan e, insanlar çok iyi fiyat takibi yapıyorlar. Dolayısıyla internette e, ticaret yapabilmenin bir yolu da kampanyalar yapabilmekten geçiyor. Biz de buna riayet ediyoruz ve çokça kampanya yapıyoruz. Biz de her an en az üç ya da dört tane yayın evinin ürünleri kampanyadadır. İşte normalde yüzde yirmi ile satılıyorsa işte kampanyada olduğu zaman yüzde otuz beş ile, kırk ile, yüzde elli ile satılıyor. İşte bunlar kısa süreli oluyor. on gün, yirmi gün, bir ay gibi. İşte biri bitiyor, öbürü başlıyor. Biri bitiyor, öbürü başlıyor. Ee, sık sık kampanyalarımız oluyor. Aynı anda e, devam eden kampanyalarımız on beşin altına aşağı yukarı düşmüyor.
Sitenizde sadece yurt içi kitap satışı mı yapıyorsunuz yoksa yurt dışından gelen siparişleri karşılayabiliyor musunuz?
Dünyanın birçok ülkesine gönderi yaptık. İçinde Kazakistan, Moğolistan, Vietnam gibi ülkelerin de bulunduğu e, bir ülkeler müşteri portföyümüz var. yetmiş dört ülkeye sevkiyat yaptık. Bunların içerisinde en fazla sevkiyat yaptığımız ülkeler Almanya, İngiltere ve Amerika. Bu ülkelerde e, ki müşterilerimizin çoğunluğu Türk olmakla birlikte e, bu ülkelerdeki üniversitelerin Türkoloji bölümlerinin kütüphaneleri ya da Türkoloji bölümlerinin öğretim görevlileri de önemli müşterilerimiz arasında.
İnternetten alışveriş söz konusu olduğunda müşterilerin en çok çekindikleri şey güvenlik oluyor. Peki siz müşterilerinize güvenli alışveriş yapabilmeleri için ne gibi güvenlik hizmetleri sunuyorsunuz?
Sitemizden kredi kartıyla, havaleyle satış yapabiliyoruz. Ee, havaleyle bir sorun yok zaten. Kredi kartıyla birkaç e, bölümde yapıyoruz. Kredi kartı bilgilerini online girebiliyorlar müşteriler. Ee, bizim birçok güvenlik önlemimiz var bununla ilgili. Bir defa kredi kartı girdikleri bölüm S S L denilen yüz yirmi sekiz bitlik bankaların kullandığı şifreleme sistemiyle korunmuş halde. Ayrıca kredi kartı bilgilerini girdiklerinde bu e, bankaya gidiyor bu bilgiler. Bu gidiş geliş de ayrıca bankanın S E T denilen ayrı bir güvenlik sisteminden geçerek gidiyor. İkinci bir e, şifreleme devreye giriyor. Oldukça güvenli. Yani bu açıdan hiçbir e, şimdiye kadar bir problemle karşılaşılmadı. E, karşılaşmayı da umuyoruz. Fakat buna rağmen bazı müşterilerimiz tedirgin oldukları için biz telefonla ve faksla diye kredi kartı bilgilerini telefonla verme ve faksla verme diye iki e, alt bölüm daha oluşturduk. E, insanlar giriyorlar, siparişlerini veriyorlar, hiçbir bilgi girmiyorlar. Bundan sonra isterlerse kredi kart bilgilerini faksla bize gönderiyorlar, biz tamamlıyoruz geri kalan işlemi. Ya da telefonla olan kısımda ise siparişlerini tamamladıktan sonra bir sipariş numarası alıyorlar. Bu numarayla bizim müşteri hizmetlerimizi arıyorlar. Telefonla kredi kart numaralarını bize bildiriyorlar. Biz yine devam ediyoruz güvenli sunucularımızda. Ee, bunlara bu yöntemi kullanan da oldukça müşterimiz var.
Sadi Bey, bize son olarak kitapyurdu nokta com sitesinde en çok satan kitaplardan bahseder misiniz?
Kitapyurdu nokta com'da Türkiye'de de olduğu gibi şu aralar en fazla satan kitap Metal Fırtına kitabı. Tam bir fırt-, metal fırtına esiyor Türkiye'de. Hakikaten çok fazla satılıyor. İnsanlar herhalde bu Irak Savaşı ile ilgili olarak bir Amerika'ya karşı burukluk diyelim en hafifinden var. Bu burukluklarını bu kitabı okuyarak gideriyorlar zannediyorum. Onun haricinde ikinci sırada Sol Ayağım var. Ee, Küçük Şeyler var. Üstün Dökmen'in. Büyük Orta Doğu Projesi var. Mahir Kaynak'ın, e, Emin Gürses'in. Şöyle ilginç bir şeyimiz var. Ee, bizde iki tane kitap var ki bu hiçbir dergide, gazetede, çok satanlarda bulunmuyor. Ama biz hakikaten bu kitabı çok satıyoruz. Bir aykırı bir şey de olsa insanlar bunu garip de karşılasalar biz bunları çok satanlar listemizde yayınlıyoruz. Yayınlamaya devam edeceğiz. Çünkü biz hakikaten bunları çok satıyoruz. Bir tanesi Benimle Oynar Mısın Anne, üç yüz altmış beş eğitici çocuk oyunu, Ali Çankırılı'nın. Bir tanesi de Babacığım Neredesin, Sefa Saygılı'yla yine Ali Çankırılı'nın birlikte yazdığı kitaplar. Bu kitaplar bizim hiçbir tanıtım, satış çabamız olmamasına rağmen gerçekten çok satıyorlar. Ee, ve bizim çoksatanlar listemizde de aşağı yukarı yedi sekiz aydır hiç yerlerini kaptırmıyorlar başkasına. Sürekli üçüncü sırada, birinci sırada, beşinci sırada dolaşıyorlar.
Sadi Kiziroğlu'na ve kitapyurdu nokta com'a teşekkür ederken ülkemizde kitabın hak ettiği okur kitlesiyle buluşmasını temenni ediyoruz.